Büyük ihtimalle yine çekilişle sizlere hediye edebilirim bu horozlardan. Siz de isterseniz tabii. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün civcivlerim için 300 tane yumurta haşlıyorum. Size onları göstereceğim kısaca. Göstermeden önce şöyle civcivlerimizi tekrar bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, buradakiler 2,5 aylık demiştim. Bunlar 2,5 aylık yavrularımız. Bizim şansımız hep horoz çıkıyor hiç. Tavuk çok az. Şuradaki mesela tavuk. Diğerleri çoğunlukla horoz. Buradakiler 2,5 aylık. Buradakiler de 1,5 aylık oldular. Burada da hep horoz var. Yani 25 tane var 1,5 aylık. 9 tanesi tavuk, 16 tanesi horoz. Bizim şansımızda horoz var. Geçen sene de aynısı oldu. Çoğunluk horoz çıkıyor bizde. Bu horozları ne yapacağım bilmiyorum. Büyük ihtimalle yine çekilişle sizlere hediye edebilirim bu horozlardan. Siz de isterseniz tabii. İstiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Brahmalarımızı da göstereyim. Burada da brahmalarımız var. Bunları kendime ayırdım. Bunları kimseye vermeyeceğim. Şöyle göstereyim onları da. Kapısını da açayım. Onlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da 1,5 aylık oldular. Özel üretim brahmalarımız bunlar. Kendime anaç olarak büyüteceğim bunları. Şimdi bunlar için 300 tane yumurta haşladım. Mama yapıyorum ya bunlara, özel mama. Bu mama için haşladığım yumurtaları size şimdi göstereceğim. İsterseniz oraya geçelim.